Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muzaffer. Bugün sizlerle beraber Su altı Survival 2. bölüm oynuyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoya da like atarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben demirleri pişirdim burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu demirlerden bir zırh yapalım kendimize. Şuradan güzel bir demirinden bir zırh yapalım. Hop dedik ve zırhımız hazırdır. Savunmamız daha çok artık. Benim hiç odunum var mı? 5 tane odunla ne yapmayı düşünüyorsun Allah aşkına? Şuraları da kır. Arkadaşlar ben odun toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan bir tane kendimize kalkan yapalım. Çubuk. Yani kendime bir balta yapayım. Yani niye saldırıyorsunuz Allah aşkına? Ölüyorsunuz zaten. Biz gidelim. Tamirimiz de vardı zaten. O yüzden hızlıca tamir oluyorlar. Balta yaptım. Bir tane kazma. Belki tarım da yapabiliriz. Sadece bir tane de demir kürek. Kılıca ihtiyacımız yok. Şöyle kazmayı şöyle yapalım. Çapayı böyle, kürek de böyle. Şöyle, şunu da şöyle. Tamam. Her şey mükemmel oldu. Şöyle yukarıya doğru çıkalım biz de. Tekrardan. Arkadaşlar şimdi şu anda yağmur yağıyor ya. Girdap'ın özellikleri. Yağmurlu havada uçabilirsiniz böyle. Elitra'ya gerek yok. Şöyle uçalım baya. Gördüğünüz gibi istediğiniz gibi uçabilirsiniz yağmurlu havalarda.
Ya bunu havai fişek, elitra ile gerek yok. Yağmurlu havalarda bunu kullanabilirsiniz. Ha, burada şeyler varmış. Bunu görmedim. Bakın burada neler varmış. Kocaman devasa bir yarık. Hızlıca gidelim bir. Bu deniz boğulmuşlardan çok var ya burada. Deniz zombisi. Benim birazcık daha hızlı yüzmem lazım bu arada. Hop, sizi bir öldürelim. Dur. Aha. Arkadaşlar batık gemi bulduk. Yunus bizi hızlandırıyor. Suyun altına sonsuza kadar nefes alabiliyoruz zaten. Burada sandık falan olması gerekmiyor muydu? Şunları bir kırarak bakacağım bir. Ha, burada sandık yok ama. Arkadaşlar bunu yorumlarda yazar mısınız? Burada sandık olması gerekmiyor mu? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle gidelim bir. Girdap burada işe yarıyor mu bakalım, ne kadar işe yarıyor ya da. Şöyle bir. Maalesef işe yaramıyor. Şöyle sadece yukarı tuşuna basarak. Neyse, işe yaramıyor. Batık gemide de hiçbir şey yokmuş maalesef. Kendi evimizi kaybettik ve. Bunlar ısıtılıp yeniyordu zaten. Şunları yiyebiliriz. O yüzden hepsini kıralım bunların. Kim saldırıyor? Yunus neden saldırıyor bana? Ben size ne yaptım? Şöyle hızlıca kaçalım o zaman buralardan. Ha, Yunus bana saldırıyor. Şunları kıralım bir.
Şöyle kıralım bayağı hepsini. Boyun bayağı kastı. Yukarılara gitti hepsi. Şunların hepsini bir toplayalım. Ne kadar oldu? 64 artı 41 tane. Şöyle hızlıca toplamaya devam edelim bir. Kim saldırıyor yine bana? Hayır, hayır, hayır. Ya. Şu Yunuslar bir gitse yanlışlıkla onlara vuruyorum. Kaçmam lazım. Karnım da acıktı zaten. Canımı da doldurayım bir. Ay, bu ne ya? Şunu yiyebiliyor muyuz şimdi? Yok, çiğ yenmiyormuş. Maalesef. Biz de o zaman pişince yeriz. Bunlar bana saldırmaya mı geliyor yine? Bunu nereden beri takip ediyorsunuz? Üzgünüm ama. Bana saldırmaya geliyorsunuz. Neyse. O gitti zaten. Ve yine şu elindeki şey düştü. Hop ve yine şöyle. Kalkanımızı takalım biz bir. Tamam. Şöyle bir yukarıya doğru. Aynı Yunus balığı gibi işte. Suyun üstünde zıplayıp duruyoruz. Şöyle gidelim. Şuraya bir tarla yapmaya çalışalım. Çünkü böyle olmayacak gibi. Benim kova yapmam lazım.
Ve benim eşyalarım nerede? Crafting table'ım ve fırın nerede? Şöyle gidiyorum ama git git hiçbir şey yok. Neyse. Hızlıca şöyle devam edelim biz. O zaman ne yapalım? Videoyu bitirelim yavaştan. Ama ilk önce şunu öldürelim. Pardon, girdap seçili. Öldün. Ayarlar kısmını video birinci şahıs önden. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu da like atarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.